Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Doğan'ın Öyküsüyle kitap okuyacağız arkadaşlar. Bugün bir değişiklik olsun dedim. Sizden gelen öneriler de çok az. Taylandca videosunu unutmadım. Değerli arkadaşım istedim. Onu mutlaka çekeceğim arkadaşlar. Onu unutmadım ama onunla ilgili bir planım var. O yüzden onu çekemiyorum. Planım olmasaydı zaten hemen şimdi çekmiştim. Bununla ilgili planım var arkadaşlar. Yani onu da çekeceğim. Sizin de isteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Mesela edebiyat olabilir, edebiyatla ilgili bir konu olabilir, matematik olabilir, kimya olabilir, fizik olabilir, biyoloji olabilir. İstediğinizi söyleyebilirsiniz. Ben istediğinizi çekerim arkadaşlar. Yani sorun değil. Arkadaşlar satranç kitabına devam ediyoruz. Araya bir tane daha kitap koymuyoruz. Arkadaşlar arkadaki müziği kapatamıyorum. Şu an ekrana dokunamıyorum. O yüzden o bir sorunumuz var.